Uludağ Üniversitesi'ne ve bölümümüz Fransızca öğretmenliğinin sayın hocalarına bize kattıkları değerler ve bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Dört sene boyunca buradaydık. İkinci defa mezuniyete katılıyorum. Bu sefer mezunum. Dört sene Uludağ Üniversitesi Motorsporları Topluluğu'nun başkanlığını yaptım. Mezunuz.
Merhabalar. Bu sene iki bin yirmi dört mezunlarımızı veriyoruz. İngilizce öğretmenliği mezunlarımız. Hepsi inşallah yolları açık olsun, iyi İngilizce öğretmenleri olsunlar. E, vatana, millete hizmet etsinler.
Sevgili öğretmen adayları, hepinize öğretmenlik yolculuğunuzda sonsuz başarılar, yolunuz açık olsun.
Emeği geçen bütün hocalarımızı tebrik ediyorum. Hayırlı olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bilginin ışığında yükselecek bu vatan. Benim adım öğretmen, bana emanet.
Bütün hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Sınıf arkadaşlarıma e, başarılarına devamını diliyorum.
Tüm mezunlarımızın mezuniyetini kutluyoruz. Hepsinin yolu açık olsun. Güzel haberlerini, başarılarını duymak için dört gözle bekliyoruz.
Yolunuz açık olsun. Hepinize başarılar dilerim.
Yolunuz açık olsun. Allah bahtınızı açık etsin.
Yolunuz açık olsun. Her şey gönlünüzce olsun.